Şöyle uzatayım, bir daha da bu kadar çirkin bir muameleye maruz kalmam umarım.
Siz de umarım 30 dolar için kalitenizi bozmazsınız hanımefendi. İyi günler dileriz. Gökten Taksi.
günler.
Güzel konsept.
Benim de sana ben de sana bir şey
Hey ya oğlum, birbirinizi ittirip kaktırmayın artık. Onu zaten vermemiş miydi? Sen bugün öyle dedin.
Ağzına sıçarım senin. Benim Burak'a verebileceğim tek şey gönlüm olur.
Tamam.
Onu da o hak etmez.
Ben de sana bir omuz verdim.
Oy!
İstersen başını koyarsın, istersen bacaklarını. Tercihini sen yap.
Ananı sikeyim.
Tam tam karşıya bakalım ha.
Hadi yine ünlü oldum.
Kasanın şeklini mi alıyorsun Altan, ne yapıyorsun?
Yok Yok, Saru abiye atıyorum, pembe seviyor da.
Bak burada da bir kasa var istiyorsan.
Ama Emre dur. Emre dur oğlum, ağlama bak beni de ağlatacaksın.
Dedektif Ulu Türk. Poyraz Baba. Poyraz abi. Seni unutmayacağız dedektif.
Ulan gelmiş dişlerini fırçalıyor arkada.
Poyraz abi unutmayacağız seni. Biz hep sen gibi.
Ben Nicole Gray.
Nicole Gray.
Evet.
Ayrı ayrı çok severim.
Ben de annemi tanıştırayım, Sasha Grey.
Seveyim seni.
Bir de isterseniz... <laughs> Amca sen bir Twitter'a baksana. <laughs> Amca ben konuşuyorum da sen konuşma.
Saruhan özür dilemi. Bu kim attı bunu?
Nerede yazıyor lan öyle bir şey?
Oğlum her yerde Saruhan özür diler. Kim bu?
Yeni anladım.
Çaça'nın da dudağına bir şey kalmış, ciddiye alamadım konuşurken. Maydanoz lahmacun mu gömmüş, ne yapmış?
Söyleseydin ya.
Ne diyeyim Çaça'ya, dudağında bir şey mi kalmış diyeyim dişinde.
Böyle yapsaydın Çaça. Dudağında bir şey kalmış.
Efendim? Ha bir de ustam diyeyim.
Lan! Oğlum bu Emre!
Efe gidip düş.
Emre!
Düşecek.
Emre!
Kimsin sen?
Benim oğlum Efecan. <laughs> Gel az gel Emre gelsin az.
İftara yetişemeyeceğim. Çabuk götür beni.
Ne yaparsın oğlum?
Yemek söyledin mi iftara?
Görmüyor oğlum, bu nasıl gelmiş oraya yeri?
Gör.
Bir şeyler bir şey.
Şey baba.
Lan benim kelepçeyi siz mi aldınız?
Kelepçeyi ben aldım. 011'in bagajına da tasma koydum. <laughs> Götten taksi buyurun.
Evet buyurun, sizi yan taksiye alalım hanımefendi. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Açık bıraktım ama olsun.
Ben onu kapatırım. Hanımefendi.
Baba sikerim yolladığın hanımefendi.
Oğlum.
Baba siktir git.
Oğlum.
Oğlunun amına koyayım baba. Çok acil müşterim çıktı, gitmem lazım. Söz verdim, sabahtan sözüm vardı.
Allah Allah, ne?
Taksi mi lazımdı?
Ben çok memnun kaldım hizmetinizden.
Buyurun, buyurun.
Helali hoş olsun, paramın son kuruşuna kadar değdi.
Hanımefendi buyurun, siz binin.
Alo.
Emin ol, yani emin ol kıskanıyordur.
Savran amca neredesin?
Doktorluk için
Lan amına koyayım, mesaj en alta inmemiş. O geçen gün paketlediğim heriften oraya kadar gittim ya. Düzelttim şimdi konumu, doğru yere geliyorum.
<laughs> Amca bekle.
Sağ olasın.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin.
Derman.
Kolay gelsin.
Hop.
Bir motora baktır istersen.
Motora evet baktıracağım.
Tütüyor sanki.
Egzoz lan o, gerizekalı.
Egzoz mu? Orada mı olur o?
Ya bu kızı nasıl çalıştırdık bilmiyorum ben.
Vallahi yani ulan der, o arabalara bir daha bir baktırın siz.
Yanlış yapılmış, doğru. Fabrikayı söylemek lazım.
Derman.
Efendim.
Kolay gelsin.
Sana
Allah'a emanet ol.
Bak bak anca rüyanda görürsün.
Ben rüyamda herkes yapışanı değil, kendim yakışanı görürüm koçum.
<laughs> Güzel çıkıyor.
Amına.
Ananın.
Ebenizin amı ah. Ya yuh amına koyayım.
Ben ağzımı açacağım, sen götünü açacak mısın?
Akın Bey.
Ben ağzımı açacağım, sen
Akın Bey.
Hayır
Bir dakika. Şşt, bir dakika sessiz olur musunuz? Akın Bey.
Evet, evet.
Hanımefendi benim arkadaşım da. Hanımefendi benim arkadaşım da.
Ah, efendim ayağınızı yalayayım, özür dilerim, kusura bakmayın lütfen. Özür diliyorum. Beni affedebilir misiniz?
Affetmiyorum lan, dur. İşine bak.
Yalanması gereken o değil Efecan. Akın yanlış hedef.
Yani elinizi yalayayım efendim ya da elinizi öpeyim, kusura bakmayın lütfen.
Tamamdır. Ben aranızdaki mevzuyu tatlıya bağlayacağım.
Miyiz kendisini?
Evil?
Değil değil, Evil ben böyle bir operasyon yaptım.
Ha. Ulan iyi oluyormuş ha Evil'da iki meme taksak.
Evil'ın biraz fazlalıklarını alsam olur gibi.
Kızıl nasıl çivi çaktım merak ediyorsan akşam uğra.
Ya da anneni ara.
Sikerim senin.
Şş, oğlum bak vurma vurma.
Ya bu ahlaksızlıktır. Bak deli oluyor
Ya akşam
O takıldığın kızlarla karıştırma oğlum.
Nadia.
Sen kırmızısın.
Ya akşam bura uğra ya da anneni ara, ondan nasıl çaktığımı söylesin sana.
Dedin ki benim haberim yok. 16, 17, 18.
Bak.
Ya sizde kalması bağlılık yaratır.
Peki sen ne yapıyorsun?
Oğlum 10 yıla sikersin onu merak ediyorsun.
Kız ne zaman reşit olacak diye düşünüyorum ya ailemizin ferdi olarak. Allah Allah. Step bro, I'm stuck.
Akraba baba.
Gerizekalı.
Sen yaşlandın iyice bak. Alzheimer falan başladı sende.
Paramı verin, paramı verin, benim paramı verin. Benim paramı ver, paramı ver benim. Paramı ver, 5000'imi ver. Ver paramı.
Bahattin dayı sen salakısın.
Paramı ver. Beni bağırtırma, paramı ver. Çabuk paramı ver. Bak sikerim ha. Yeter. Paramı verin. Ver paramı.
Dayı içerideki parayla oynadı bak.
Bir dakika, bir dakika.
Beni seni...
Sus amını sikerim, yumruk geliyor bak.
Bağcıkları bağlasana. Sen bağcıkları...
Paramı verin. Paramı verin. Paramı ver. Ver paramı.
Bağcıklarını bağlasana.
Ne oldu, ne oldu?
Şeref abi 5000 dolar borcu var bana, benden bir de 5000 istiyor.
Paramı ver. Paramı ver.
Sen böyle piç piç güldüğüne göre kesin
Bak yemin ederim.
Orospu çocuğu paramı aldı. Paramı ver. Paramı ver.
Oğlum ağlatma adamı, ver.
Abi Sonel ben abi.
sever, Sever,
<laughs> Lan sus bir bak.
Eylülcüm lütfen. Ne normal olsaydık lan?
Başlıyorum.
Bana mı ilk?
Yatak odasının yok şeye Eylül.
Ha tamam.
Yatak odasında hücuma geçtin. Devamını sen getir.
Nasıl ya?
Oho.
Süre sınırı yok bu arada, kafana göre.
Sor bana.
Yatak odasında hücuma geçtin.
Nasıl kırbaçlıyorum, nasıl kırbaçlıyorum? Üstüne binmişim, pat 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 kırbaçı vuruyorum ki geçebil.